Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Jisoo dün Kore'de sahneye çıkmış ve Camila Cabello'nun şarkısını güzel bir şekilde seslendirmiş. Ama çoğu kişi Camila Cabello'nun o şarkısını bilmediği için şarkıyı Jisoo'nun solosu sanmış. O konserdeki bir parçayı izleyelim.
Oh no, there I go, starting on fire. Oh no, no, oh no, there you go, you're making me a liar. I kinda like it though. Oh no, there I go, starting on fire. Oh no, no.
Bu Camila Cabello'nun sevdiğim bir şarkısı ve Jisoo'nun sesine de çok yakışmış. Tam Jisoo'luk bir şarkı diyebiliriz. Ama ben de bu konseri ilk gördüğümde gerçekten Jisoo'nun solo çıkardığını sandım. Ama çıkarmamış. YG cidden anlamıyorum. Herkese bir solo çıkardı, bir Jisoo'ya çıkarmadı. Umarım en kısa sürede Jisoo'nun da solosu çıkar. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.